7 Ağustos 2021. Yine bir hava harman zamanı. Yağmur başladığı için işi bıraktık. Tüm köylülerimiz şu anda işi bırakmış durumda. Herkes evine gidiyor. 3-4 gün yağış gösteriyor. Zaten bugün belliydi. %90 yağış gösteriyordu. Güzel de yağmur yağıyor. Şu anda yani üşüyoruz o derece. Rüzgar da çok şiddetli. Sabahtan zaten doğru dürüst iş yapamadık rüzgarda. Nasıl bir yer sarktık. Rüzgar bir o tarafa bir bu tarafa. Bize iş yaptırmadı. Bizim elemanlar da istirahatte şu anda. Çok güzel yağmur geliyor. İşin yoksa deste dönder bundan sonra. Şu anda karşı taraflarda en az 15 kişi patoz vuruyordu. Hepsi bıraktı. Hepsi de şimdi ev arıyorlar. Çay demden geliyor diye.
Rüzgarlı bugün. Rüzgardan dolayı yağmur tam yağmıyor yani. Yağmuru dağıtıyor. Rüzgar olmasa çok güzel yağmur var ama şimdi olmasa bile akşam yağacak gibi görünüyor.